10. ve 20. yüzyılın başında yaşayan Kazakların özgürlük savaşçısı, ünlü Kazak ses sanatçısı ve bestecisi Madi Bapıyoğlu şarkısını yazdığı Karkaralı tarihi birçok ilginç gerçeği, efsaneyi ve hikayeyi bir araya getiren birçok bilim insanının izini bıraktığı kutsal topraktır. Öncelikle abayın kaldığı, halk arasında lacivert ev olarak anılan bu tarihi yapıyı anlatmak istiyorum. O dönemde burada hizmetlerinden dolayı halk arasında yargıç uzlaştırıcı lakabıyla anılan Halilullah Bekmetov adında bir Tatar tüccar yaşıyordu. Halilullah Efendi bu evi 19. yüzyılın ortalarında ütükten inşa etmiştir. Evin tek çivi kullanılmadan yapıldığını özellikle belirtmek isterim o eski zamanlarda her odaya bir Hollanda sobası kurulduğuna dikkat çekmek isterim. Bu sobaların sarı hala bilinmemekte. Bir soba ustası Hollanda sobasının yapısını anlamak istemiş. Ancak söktükten sonra sobayı tekrar birleştirememiş. İçi tola dışı sadece kaplıdır. Bu sobanın asası 2-3 güne kadar dayanır. Bazen bir haftaya kadar asayı koruduğu oluyor. Bazıları her gün birileri bu sobayı yakıyor diye düşünebilir. Ama bu doğru değil. Odun veya gübre ile bir kez ısıtmak yeterlidir ve ası 2-3 gün kalacaktır. Pencerelerdeki dekoratif panjurların da inanılmaz güzel olduğu söyleniyor. Muhtar Auezov, ünlü romanı Abay yolunda bu binadan bahsetmişti. Avazov Kunanbay küçük bir kasabanın merkezinde mavi çatılı büyük bir ahşap evde kalıyordu diye yazmıştı. Bekmetov bu evde yaşıyordu. O Abay'ın babası Kunanbay ile de Alşınbay ile de dostane ilişkiler sürdürmüştür. Kunanbay burada sultan görevindeyken iç işin Karkaralı'ya geldiğinde de bu evde kalıyordu. 1851 yılında Kullanılmay Hacı Camii açıldığında bu evde bayram yemeği ikram edilmiştir. O zaman 6 yaşındaki küçük abay bu evi ilk kez ziyaret etmiştir. O zamandan beri bu binaya abayın kaldığı ev deniyor. Bu yapı Karagandı bölgesinin kutsal yerleri listesinde yer almaktadır. Listede 13 tarihi eser yer alıyor. Bunlardan biri abayın kaldığı mavi çatılı ev. шындыра ол қарқаралы қаласындағы сол қалиолла бекметевтің қазір көкке боялған ағаштан тұрғызылған үйінің бір шындыра өте маңызды Halilullah Bekmetoğlu'nun Karkaralı'daki ahşaptan yapılmış ve günümüzde laciverte boyanmış evi tarihi öneme sahiptir. 2019 yılında bizzat burayı ziyaret edip inceledim. Abay sık sık orada kalıyordu. Karkaralı'ya geldiğinde Abay'ın babası Kunanbay da eve misafir oluyordu. Abay Kunanbay ulu Karkaralı'ya sık sık geliyordu. Ayrıca abay ilk kez 16 yaşındayken nişanlısı Gilda'yı istemeye Eğindi Bulak'a Karkaralı üzerinden gitmişti. Bu arada Kunanbay ve Alşınbay tam da bu evde dünür olmuşlardır. O günden sonra abay lacivert eve gelmiştir. Kız evini ilk ziyarete de kız istemeye de bu evden gitmiştir. Абай кунанбай уулунун сык урады бу елде алаш партисінің мешку лидери де қазақ қазақ мухтариети башканы алихан бөкейханов да яшамышты ол каркаралдагы зариф молда медресесинде қаятының экен хаятыныниылы бурада кечирмишти Ақырында сол үйде ә, тұрған кезінде ә, қалиолла бекметов сол кезде белгілі көпез әлиханды үй шаруасына жекісі келген болса керек алихан <laughs> Sizi ilginç bir detay anlatacağım. O dönemde tanınmış tüccar Halilullah Bekmetov, Alihan Bukihanoğlu kendi işinde çalıştırmak istiyordu. Ancak orta cüzün son hükümdarlarının torunu olan Han soyundan gelen gururlu Alihan, tüccarın ayak işlerini yapmayı düşünmüyordu. Bu nedenle Bekmetov'un evinden ayrılarak bir Rus-Kazak ilkokulunun yurduna taşınmıştı. Bu olay 1875-76 yıllarında yaşanmıştır. Çeyrek asır sonra Alihan Bökeyhan, Ahmet Baytursunulu, Alemhan Ermekov, Rakım Akbayev ve Rayimcan Marsekov gibi Alaş Partisi'nin ünlü isimleri bu evde sık sık buluşuyorlardı. Bu evde ülkenin, halkın ve tüm ülkenin kaderini tartışıyorlardı. Çarlık hükümetinin sömürgeci politikalarına karşı meşhur Karkaralı bildirgesi 1905 yılında işte bu vaciret evde hazırlanmıştı. Burada 1905 yılında Alaş Partisi liderleri Ahmet Baytozunov'u, Jakıp Akbayev, İmam Ali Bekov ve Mahsud Bekmetov, Alihan Bukihanov'un önderliğinde ünlü Karkaralı bildirgesini yazdılar. Neden burada? Çünkü Tüccar Bekmetov'un kızı Gülbahar Jakıp Akbayev ile evliydi. Yani Jakıp Akbayev bu ailenin damadıydı. Bu insanlar evde ve tam Қоян бұл отада отырып, білдірге шубат айында қазырладылар. Даға сонра қоянды панайырында белге 12.742 кеші тарафындан имзаланды. О заман майыз айында 22 вилайет темсілділері де бұл белгеге имзаларыла онайладылар. Бұл тікелей дәрелі жоқ, сол қызырқат, сол қалиола Tabii ki net bir delilimiz yok. Bütün bilgiler ulaktan kulağa aktarılmıştır. Bildirinin tüccar Halilullah'ın evinde hazırlanıp ardından koyandı panayırında imzalanması bizi ancak rivayet şeklinde ulaşmıştır. Yine bir kaynağa göre belge 12 bin kişi tarafından imzalanmış. Alihan Bokihan'ın 1905 yılında Moskova'dan çıkan Vatan Evladı gazetesi ve 1906'da Omba'da çıkan Ertiz gazetesinde Yayımlanan verilerine göre, Karkaralı bildirgesini 14.500 kişi imzalamıştır. Her halükarda bu Karkaralıda gerçekleşen tarihi bir olaydır dönemin eşsiz mimari eseri sayılan ev mucizevi bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Üstelik Sovyetler Birliği döneminde lacivert ev uzun yıllar ana okulu veya okul olarak kullanıldı. Binanın restorasyon çalışmaları günümüzde Abay Kunanbayoğlu'nun doğumunun 150. yıl dönümü nedeniyle yapıldı. O zaman uzmanlar antik binanın zeminin durumu görüp şaşırdılar. Çivi kullanmadan yan yana dizilmiş tahtalar bu kadar zaman geçmesine rağmen iyi korunmuştur. Lacivert evin mimari özelliklerinden bahsedecek olursak, döşemin tahtaları çivisiz olarak yan yana dizilmiş. Evdeki her işçilik ustalıkla yapılmış, bütün pencereler günümüze ulaşmamış, sadece bazıları az hasar görmüş, 10 odalı bir ev olduğu düşünülüyor, zengin tüccar Bekmetov'un her kızının ayrı odası varmış, daha önce değişiklikler nedeniyle evin bir kısmı yıkılmıştır, ayrıca 3 adet ev bina vardı, gelin misafirler yüklü arabalarını, hayvanlarını ve atlarını orada bırakıyorlardı, bir samanlık ve bir mezbaha da bulunuyordu. Kolay'ın ailesi ziyarete gelmeden önce daima hayvanlarını kesin bir sadır için gönderiyorlardı. Misafirler daha sonra geliyorlardı. Bekmedov misafirperver bir ev sahibi olarak Kunanbay'ı karşılamaktan ve ağırlamaktan her zaman mutluluk duyuyordu. Lacivert ev, değerli tarihi binaların restore edildiği Jibek programı kapsamında 7 yıl sonra tekrar restore edildi. 2002 yılında yeniden yapılandırıldı. Onarımında sorunlar yaşatan binanın çatısı 2018 yılında değiştirildi. Orijinal şekli korumak istediler. Bazı kaynaklara göre ev 19. yüzyılın ortalarında inşa edilmiştir. Aslında ev 1830'lu ve 1840'lı yıllarda yapılmış. 10 odalı, 2 katlı bir evdi. Tüccar Bekmetov ailesiyle birlikte birinci katta yaşıyordu. Burada gelen misafirleri ağırlıyorlardı. Mesela Alşınbay Bey, Kunanbay Hacı, Abay Kunanbayoğlu, Alaş liderleri Alihan Bökeyhanov, Ahmet Baytusunov gibi Karkaralya gelenlerin hepsi Bekmetov'un evinde kalıyorlardı. Misafirlerin hepsi bu evde ağırlanıyordu. Alt katta hizmetliler yaşıyordu ve mutfak vardı. Orada yemek hazırlanıp üst kattaki misafirlere çıkartılıyordu. Bekmetov ailesi 1925-28 yılına kadar bu evde yaşamıştı. Sonra zenginlere, tüccarlara, din adamlarına baskı ve kıyım başladı. Böylece bu ev kolektifleştirme politikaları yıllarında özel mülkiyetten çıkarıldı. Daha sonra ev birkaç ailenin bir arada yaşadığı bir daireye dönüştürüldü. İlerleyen yıllarda ana okulu mağaza ve 8 yıllık bir okul olarak kullanıldı. Hatta bu bina bir müzik okulu veya sanat okulu olarak da kullanıldı. Şu anda bu binada Karkaralı Kültür ve Dil Öğrenim Merkezi bulunmaktadır. Halilullah Bekmetov'la ilişkilendirilen bir başka tarihi yapı. Caminin inşaatına 1847 yılında başlandığı söyleniyor. Bilgilerde inşaat için halktan para toplanacağı belirtilmiş. Daha sonra 1849-52 yıllarında Karkaralı ilçesinde idari görevde bulunan Kunanbay Özkenbayoğlu tüm inşaat işlerini bizzat ilgilendi. Bu yüzden halk arasında bu yapı Kunanbay Hacı Camii olarak biliniyor. негізі бұл жұмысты бастаған өскенбае құнанбай емес бұны бастаған таукен құсбек таукен құсбек бір мың сегіз жылдары не болған осы жерде аға болған сол кісі патшаға хат жазған сол хат ол жаз, қа, жазғаннан кейін жаңағының ә, жауабы келмей тұрып ол кісі жұмысынан жұмысынан ауысқан кезде өскенбаевы жаңағы құнекен келеді орнына аға султан болп сайланып Құнанбай бинонын иншааты султан кунанбай башлатылмады иншааты башлатан султан таукин куспектир 1844-1849 жүз кырк төрт bиnн идари екен чара бір дерекчи yязды Bundan sonra cevap gelmeden görevinden ayrıldı. Daha sonra Hunanbay Özkenbay cami inşaatıyla ilgilendi. Ardından idari göreve getirildi. Göreve başladıktan sonra asıl ve ilk işi cami inşaatı oldu. Kendisine verilen belgelerin yeniden incelenmesi üzerine cami için ayrılan arsanın Karkaralı'nın merkezinde şimdiki İskra sinemasının bulunduğu yerde olduğu öğrenildi. Arsanın karşısında taştan inşa edilmiş küçük 8-9 kadar dükkan vardı. Ayrıca orada bir pazar kuruluyordu. Bunun üzerine Kunanbay Özkenbayev Tara yeni bir yazı yazdı. Yazıda daha önce cami için uygun görülen arsa yakınlarında ticaret yapıldığını, bu nedenle cami için uygun olmadığını, sakin bir yere ihtiyaç duyulduğunu belirtmiş. Böylece cami şu anki yerini yapıldı. Bulanbay'ın ileri görüşlülüğünü doğrulayan bir başka örnek de 7 Ocak 1850 tarihinde gönderilen bir mektuptur. Bu mektupta Bulanbay Öskenbay Cami çerçevesinde daha fazla alan olması gerektiğini yazmıştır. Karakalp yaşayan ticari için lisans alan Müslüman satarlar, Buharalılar, Taşkentliler ve diğer yabancılar evlerini caminin yanına inşa etme isteklerini size iletmek için bana başvurdular. Fakat onlara bu civarda özel ev yapımına izin vermenin doğru olmayacağı kanısındayım. Çünkü tüccarlarla ilgili durum değişirse evlerini satmak zorunda kalacaklardan korktukları için şehrin farklı yerlerine yerleşme emri vermemenizi istiyorlar. Hayvan ticareti yapanlara kargalı yakınlarında arsal tahsis etmek zorunda kalınabilir. Kaytadan <laughs> kaç yaşından gelin, бұл жерде ешкім жоқ болса дағы мешіттің маңайына қазақтар үй сала бастайды өздері қазақтар өздері жинала бастайды деп ол кісінің жаңағы айтқаны болды содан кейін ол кісі жаңағындай не бергеннен кейін патшадан рұқсат келеді жерді осы осы жерді таңдаған жерін ол кісілерге береді содан кейін бергеннен кейін ол кісі бірінші жаңағы ненің әлгі қаржының қамына кіріседі Mektubu tekrar yazdığında şunları kaydetti. Buraya Rus muhacirleri gelmedikleri için kazaklar caminin etrafına evler yapacaklar. Böyle oldu da bu nedenle çar mevcut alana inşaat izni verdi. Daha sonra Kunanbay para toplamak için her türlü çabayı gösterdi. İnşaat için vakıf kurdu. Bunun için insanlar birikimlerini ve hayvanlarını bağışladılar. Yeterli para toplandıktan sonra yerli kazaklar arasında cami inşaatını yapabilecek uzmanın olmadığı ortaya çıktı. Bunun üzerine iğne Kunanbay valiye bir mektup yazdı. Cami inşa edecek insanlara ihtiyacım var. Karkaralı garnizonunun askerleri böyle bir yardımda bulunursa emeklerinin karşılığını ödeyeceğiz. Cami Karkaralı ormanlarında yetişen ağaçlardan yapılmıştır. Binanın şeklinin spesifik olduğunu fark edebilirsiniz. Belki de camiyi inşa eden askerler kendilerini hatırlatmak için kilise şeklinde yapmaya karar vermişlerdir. Kunanbay Hacı camiyi kazan çocukları için bir eğitim merkezi olarak hizmet vererek Kargaralı ilçesinde İslam'ın yayılmasında önemli rol oynadı. Doğal olarak Abay da babası Kunanbay'ın yaptırdığı bu camiyi ziyaret etti turistler. Karakaralı'ya gelen turistler ilk olarak Kunanbay Hacı Camii'ni ziyaret ediyorlar. Daha sonra Kunanbay'ın kaldığı Lacivet eve gidiyorlar. Çünkü abayın bu evde kendine ait odası var. Hatta bazıları ziyaret esnasında Kur'an okuyor veya bazı ritüelleri yapıyorlar. Aslında büyük şairin kaldığı ev burası olduğu için geliyorlar.

28 жылы мешіт жабылады как раз конфискацияның қарсаңында мешіт жабылады дағы мешіт тоқсан жылы қайтадан жаңағы жөндеуден өтеді мешіт негізі құлаған жоқ мешіт құлаған жоқ мешіттің жаңағы салған сол несі, аға, бұның қабырғасын қайтадан көтерген жоқ бұның негізі жанын ғана алды жан өзі не ғой жаны екі қабат қой жанындағы нелерін алды дағы қайтадан не жасады агрессорат ішін сыртын қайтадан а мешіт өз бетімен құлаған жоқ жалпы кейпі өзгерген жоқ жалпы кейпі өзгерген жоқ сол сол несінде қалды 1928 тоғыз жылында жами хизмети де зиярете капатылды даха соңра совет иқтидары тарафындан бинаға эл конылды Cami ancak 1991 yılında tekrar açıldı. Binanın kendisi çökmedi. Duvarları yeniden yükseltilmedi. Sadece ön tarafı onarıldı. Restorasyon iç ve dış tarafında yapıldı. Bina yıkılmadığı için ilk şekli değişmedi. Bu bina farklı amaçlarda kullanıldı. Burada bir kütüphane ve bir komünist çocuk yetiştirme merkezi vardı. Daha sonra bina tamamen terk edildi. Sorun şu ki, burası terk edilmiş bir bina. Mesela birisi burada ağaçları kesmeye kalksa Allah korusun, ona dur diyen olmazdı. Ama burası kutsal toprak. Cami yıllarca bakımsız kalmasına rağmen Allah'ın izniyle hala ayakta. Yoksa hepten bakımsız kalmıştı. <laughs> Kutsal Mika'nın sadece Abay Kunanbayoğlu anısını değil, aynı zamanda tüm Kazakistan tarihinin önemli bir bölümünü de barındırdığını kabul etmek gerekir. Değerli emanetler olan bu yapılar mucizevi bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Günümüzde herkes Kazakların tarihinin ayrılmaz bir parçasına kişisel olarak dokunmakla kalmıyor, aynı zamanda o zamanın atmosferini de hissedebiliyor.